İzmir Büyükşehir Belediyesi ESHOT Genel Müdürlüğü 52 yeni otobüsü geçen hafta filosuna dahil etti. Devlet Malzeme Ofisi'nden 49 milyon liraya alınan 10'u körüklü ve 17'si solo olmak üzere toplam 27 otobüs ve 25 midibüs kentin çeşitli noktalarında hizmet vermeye başladı. O araçlardan biri 302 numaralı Konak Otogar hattında çalışan körüklü otobüs, halk sağlığını koruma amaçlı özel donanımıyla dikkat çekiyor. Virüslere ve bakterilere karşı 4 önemli güvenlik sistemine sahip otobüs, ön kapıdan binişte yolcunun ateşini ölçen güvenlik sistemi, maskesiz biniş yapmak isteyenleri de uyarıyor. Otobüste yolcu ve sürücü temasını engellemek için cam bölmeli özel sürücü kabini de bulunuyor. Araç hareket halindeyken fotokataliz havalandırma sistemi havadaki virüs, bakteri ve mantar gibi zararlı organizmaları öldürüyor. Son olarak otobüsün her seferinin ardından devreye giren otomatik dezenfektan, püskürtme sistemi, koltukları, tutamakları ve iç yüzeyleri temizliyor. Aracı üreten firmanın genel müdürü Serdar Görgüç, hastalığın toplu ulaşım sırasında yayılma riskini minimize eden sağlık güvenliği sistemlerine sahip otobüsün pandemi döneminin getirdiği özel şartlar dikkate alınarak üretildiğini söyledi.
Pandemi döneminde toplu taşıma araçlarında güvenliği ve emniyeti sağlamak bütün dünyadaki mühendisleri ilgilendiriyor ve herkes bununla ilgili çalışıyor. Pandemi ve toplu taşımla ilgili 4 tane sistem var, alt sistem var. 4 sisteminde dünyada olduğu başka bir toplu taşıma aracı yok şu anda. 4 tane sistemin bir tanesi kapıda sizi karşılıyor.
Lütfen biraz yaklaşın.
Kapıda karşılayan sistem şu cihaz ateş ölçümü yapıyor.
Lütfen biraz yaklaşın.
Maskesiz girişte mutlaka uyarı veriyor. Fotokatalitik bir havalandırma sistemi var. Tüm içerideki hava, içindeki her türlü virüs, bakteri ve mikroorganizmalar öldürülüyor.
Lütfen biraz yaklaşın.
Sirkülasyon da bu birkaç kere geçirildikten sonra hava temizlenmiş oluyor. Dezenfeksiyon sistemi. Dezenfeksiyon sistemi gece araç kapandığında kendi kendini dezenfeksiyon sistemi yaparak çalışan ve sabaha kadar kendini bu dezenfekte edilmiş havayı araç içinde sirküle eden bir sistem. Şoförlerimiz, kaptanlarımız bu tamamen camlı kapalı bölme içinde gayet güvenli ve bulaş yayılımını engellemek için yapılmış kapalı bir hücre sistemidir.
Lütfen biraz yaklaşın.
Mas.